Evet değerli arkadaşlar, yayladayız. Mayıs'ın ortalarındayız. Daha önceden yaptığımız e, fırınımızı şimdi üstünü kapatacağız. Malzememizi aldık. Tahtalarımızı aldık. Şimdi e, bizi çeken Nazım kardeşle beraber e, çalışmaya başlıyoruz. Evet Nazım, nereden başlayacağız şimdi?
Üstlerini hemen alalım.
Şunları e, su gelmesin diye geçen sene yaptık ya.
Aynen.
Su girmesin diye onları öyle ayarlamıştık.
Bak.
Şöyle. Manz- bu arada manzaramızı da size gösterelim. Yaylamızdan bir görüntüler olsun. Arkadaşlar.
Şu şu durmuş sırıklar var ya.
He.
Onlardan birini dikelim şuraya. Şunu itek öbür tarafı.
Önce şöyle çak bir.
Tamam.
O zaman ha.
Kurtaralım onu da.
Tamam.
Rahat yapalım. Bak bu dal hep ona gelir.
Tamam. Tamam.
Böyle.
Heh.
Şu şuran. Aha. Bu dallar şimdi engel olmaz. Heh. Oranın mesafesini oradan ayarlamıyor. Onu da bir koy.
Sen oradan
Bu ikisinin şurayla orantısı aynı değil mi?
metreye getireyim.
Ha, tamam, metre onu arkadan ayarlarım. Hemen de çakalım yani. Şunu önce şunu sabitleyelim, sonra bunu.
Ben metreye getireyim de.
Tamam, getir sen metreyi getir.
İnşallah metre de buradadır.
Ha ha orada gördüm şimdi. Ya Allah.
Önce bir tane çak.
Ha tabii. Dönüşü olmayan.
He. Birini çak. Al.
Evet.
Bu kesin. Yani öteki ver bana, sen daha rahat çalış.
He. Şeyin, keserin arkası. He. Şimdi bir daha kontrol edecek misin?
Tamam.
Çakıyor.
Çak. Alttaki ağaç sertleşmiş bak.
Yok, o sertleşme. Bunun ucu şura var ya. Şu şey gelen yeri o tarafa gönderseydik. Hiç onu düşünmedik.
Evet, hapımızın işi bitiyor. Geldi. Bu vurdurmuyor.
Aşağıda yine şapak çakak mı?
Sen yok öyle değil. Sen şunu ben bunu çakayım mı?
Bana gerek var mı?
Yok.
Çak o zaman sonra.
Heh. Şura, ha.
Tam oturdu.
Şura oturdu. Şura acaba he, ora tamam mı Melih?
Tamam.
Bu da tamam, o da tamam. Bak onun tam bitimi budak ya.
Evet, keseriz.
Yok, onu kesme değil. Şu yanına şundan bir destek verdik iç tarafta. Şurada. Orada tam budak var. Her şey sola ver. Sola ver. Ne olacak?
Olmazsa keseriz onu.
He. Şuradan sola kaydırır şimdi. Sen şekline ver. Heh, tamam doğru şimdi doğru.
Böyle.
Heh, aha doğru.
Bak hele şu üsttekiler sökek.
Durma. Heh, dur. Bunları alacağız. Şunları da alacağız.
Tamam.
Versen şimdi bir tane daha verdim mi buranın işi tamam. Ne yapacağım? Heh. Heh. Heh.
Evet, bir tane tavşan çıkıyor şimdi içinden. Evet. Aha. Soba da var içinde. He? Vallahi karıncalar hiç şansınız yok.
Gidecek. Kusura bakmasınlar.
Vallahi öyle ya. Evet. Hakkı'nın ateşini verdik. Heh. Allah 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 Allah.
Odun getirir mi daha?
Yok.
İyisi yansın. Şöyle baksana. Şöyle tepede gitsin.
Yani kurusun diyorsan.
Nihayet fırınımızın üstünü tamamladık. Yani sundurmamızı yaptık.